Evet çocuklar, bugün sizinle satranç ülkesini gezeceğiz. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir satranç ülkesi varmış. Ülkenin bir tarafı beyaz, bir tarafı siyahmış. Ve çocuklar bu ülkeyi çok merak ediyormuş. Çocuklar yürümeye başlamışlar, başlamışlar. Karşılarına iki tane kale çıkmış. Bu kaleleri tanımak isteyen çocuklar kaleye sormuşlar. Kale abi sen nasıl gidersin, bizi nasıl görürsün demiş. O da demiş ki ben sadece düz ve yanlara gidebilirim. Benim dört tane gözüm var. Bir tane öne, bir tane arkaya ve bir tane diğer yanlara doğru giderim demiş. O çocuklar demiş ki ama sen çapraz gider misin? O da hayır ben çapraz gidemem ve çapraz göremem demiş. Ha demişler ve yollarına devam etmişler. Derken karşılarına kaleleri koruyan atlar çıkmış. Çocuklar yine sormuş atlara. Atlar siz nasıl gidersiniz demiş. Bizi nasıl görürsünüz demiş. Biz iki öne bir yana ya da bir öne iki yana gidebiliriz. Peki geriye gidebilir misiniz demişler. Evet, aynı şekilde geriye doğru da gidebiliriz demişler. Çocuklar atları da merak etmişler. Sonra derken yollarına devam etmişler, etmişler, etmişler. Derken karşılarına kocaman filler çıkmış. Bu filler o kadar ağırmışlar ki düz gidemediklerini görmüşler. Filleri sormuşlar. Fil, fil abiler siz nasıl gidersiniz demişler. O da demişler ki biz kalenin yaptığı gibi düz gidemeyiz. Bizim yükümüz çok ağır olduğu için biz ancak çapraz gidebiliriz. Çapraz gideriz ve çapraz yeriz ve çapraz geri gidebiliriz demişler. Çocuklar hayretler içinde kalmışlar. Hiçbir taşın aynı olmadığını görmüşler. Sonra devam etmişler, devam etmişler, yürümüşler, yürümüşler derken karşılarına vezir çıkmış. Diğer taşlarından daha büyük olduğunu görmüşler çocuklar ve merak etmişler. Vezir abi sen nasıl gidersin demişler. O da demiş ki ben hem kale gibi düz giderim ve yanlara giderim hem de filin yaptığı gibi çapraz giderim demiş. Aa, çocuklar çok şaşırmışlar. Hem kale gibi düz gidiyor hem de fil gibi çapraz gidiyor. O zaman demiş ki vezir abi sen demek ki bu ülkenin en önemli adamısın demiş. Evet demiş. Şah bana demiş ki bütün yetkilerimi sana veriyorum ve sen istediğin gibi gidebilirsin demiş. Peki bu ülkenin şahı yani padişahı nasıl gidermiş? O da her yöne sadece bir adım gidebilirmiş. Düz, yan ve çapraz gidermiş.
Aa, çocuklar çok merak etmişler şahı ve öğrenmişler. Derken yoluna devam etmişler. Peki bu büyük taşları koruyacak taşları merak etmişler. Acaba bunları kim koruyormuş? Bunları da piyonlar koruyormuş. Evet, her ülkenin toplam sekiz tane piyonu varmış. Bu piyonlar ülkedeki büyük taşları koruyormuş. Peki bu piyonlar nasıl gider diye piyonlara sormuşlar. Piyon kardeşler, siz nasıl gidersiniz demişler. O da demişler ki biz başlarken bir ya da iki gidebiliriz. Ama iki gittikten sonra artık bir bir gideriz. Peki taşları nasıl yersiniz demişler. O da taşları sadece çapraz yiyebiliriz demişler. Düz gideriz ama çapraz yeriz demişler. Peki piyonlar geri gidebilir mi? Hayır, geri gidersek büyük taşlar savunmasız olur demişler. Peki yan gidebilir misiniz demişler. Ama yan gidersek arkadaşlarımızı ezeriz demişler. Ha, çocuklar bu ülkedeki bütün taşların nasıl gittiğini öğrenmişler ve sevinçle kendi evlerine geri dönmüşler.